Presa Canario cinsinin kökeni on beşinci ve on altıncı yüzyıllara kadar uzanıyor. Cinsin ilk kayıtlı keşfi İspanya kıyılarındaki Kanarya Adaları'nda olmuştur. De Majorero'nun bölgeye özgü bir türü, torunları olduklarına ve çeşitli diğer İspanyol cinsleriyle genetik benzerliklere sahip olduklarına inanılmaktadır. Presa Canario başlangıçta iş köpekleri olarak yetiştirildi. Kanarya Adaları'ndaki çiftlikleri gözetleyen nöbetçiler ve koruyucular olarak kullanıldılar. Bu rolde görevleri sığırları korumak ve gütmek ve çiftlik hayvanlarını avlamaya çalışan vahşi hayvanları öldürmekti. Presa bir sığır köpeği olarak hareket etmesinin yanı sıra eski köpek dövüşü sporunda da kullanılırdı. Sahipleri yavrularını vahşi dövüşlerde birbirleriyle karşı karşıya getirirdi ve genellikle boyutları ve güçleri nedeniyle presayı kullanmayı seçerlerdi. Presa şiddetinin bu tarihi, bugün birçok insanın bu cinsten neden korktuğunu tam olarak gösteriyor. Bu köpek dövüşleri bin dokuz yüz kırklara veya ellilere kadar Kanarya Adaları'nda yaygındı. Sonunda yasaklandılar. Köpek dövüşleri büyük ölçüde ortadan kaldırıldığında Presa Canario üremesi sıkı bir şekilde kontrol edildi ve bu da sayılarının düşmesine neden oldu. Yetiştiriciler Presa'nın geleceğini korumaya çalıştıklarında bin dokuz yüz yetmişlere kadar toparlanmadılar. bin dokuz yüz seksen iki yılında Tenerife Adası'nda Presa varlığını ve yeniden canlanmasını sağlamak amacıyla bir dernek kuruldu. Benim de besleme şansı bulduğum bir ırk olan Presa Canario, insanların sandığının aksine mükemmel bir ev ve aile köpeğidir. Güçlü kaslı yapısı ve yüksek enerji seviyesi ile müthiş bir spor köpeğidir. Sosyalleşmesi ve iyi eğitilmesi önemlidir. Presa Canario beslerken yavruluktan dikkat edilmesi gereken şeylerin arasında düzenli beslenmesi vardır. Eklem ılığı için glikozamin takviyesi ve kilosuna göre mama ve barf verilmesi önemlidir. Bu ırk benim en sevdiğim ırklar arasındadır. Büyük bahçesi ve imkanı olan kişilere tavsiye ederim.